Şimdi ne diyorduk? Hikaye belirleyecektik değil mi? Genel bir hat belirleyeceğim. En sonunda zaten önemli bir soru soracağım. O önemli soruyla birlikte geçen sefer olduğu gibi biraz, biraz daha böyle gidişatımızı belirleyeceğiz. Ee, sonda soracağım, başta sorayım. Sonda yine bir şey soracağım gerçi ama. Ak Bilge'nin peşinden gitmek istiyor musunuz? Geçen sefer peşinden gittiğimiz ak cübbeli bir büyücü vardı ya. Onun peşinden gidelim mi? Chat hayatta kalmak için tankın söylediğinin tam tersini her zaman yapıyor. Peki o zaman şöyle diyelim. Bir olay yaşanıyor ve günün sonunda, peki şöyle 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 şöyle. on beş yaşınıza bastığınızda bir şekilde bu loncanın büyüklerinin bir konuşmasına denk geliyorsunuz. Sizin aileniz hakkında konuşuyorlar ve şunu öğreniyorsunuz. Sizin aileniz birileri tarafından öldürülmüş ve bunun arkasındaki gizemin de ancak ve ancak Akbilge tarafından ortaya çıkarılabileceğini söylüyorlar ve bunu duyunca da siz hiç düşünmeden Akbilge'nin peşinden e, yolculuğa çıkıyorsunuz ve Akbilge'nin de Kayasut'ta olduğunu öğreniyorsunuz diyeyim. Hani şu an çok bir anda aklıma gelen bir hikaye, tamam mı? Yani bunu değiştirebilirim. Farklı bir şeyler koyabiliriz. Hani şimdilik böyle bir hikaye koyuyorum, okey? Ah buldum. Şöyle diyelim. Fakat o günün akşamında, o günün akşamında çocukluğunuzdan o dört beş yaşınızdayken aileniz öldürüldüğünde onun ölümünü hatırlıyorsunuz. Onları öldüren adamlar gözünüzün önünde. Üstlerinde bir sembol vardı. O sembolü üstlerinde taşıyan bir grup insan yetimhaneyi basıyor. Herkesi öldürüyor. Bir şekilde kurtulmayı başarıyorsunuz. Günün sonunda bu hengame arasında yetimhaneden kaçarken elinizi bir şey atıyorsunuz ve bir şeyle kaçacaksınız buradan. Neyle kaçıyorsunuz? Bir kese altın. Karşınıza çıkan bir bıçak. Askılıktan aldığınız bir pelerin. Sizi büyüten hocanızın odasından aldığınız, kendisi kilitli, böyle ucunda bir kilit bulunan bir kutu. Bir de kenarda duvarda asılı olan yay ve sadak. İçi ok dolu. Buyurun. Hocanızın odasından kilitli bir kutu alıyorsunuz. Böyle gözü gibi baktığı bir kutuyu alıyorsunuz. Onu da veriyorum size. Tamam, hadi karakteri şimdi belirleyelim. Bunu karaktere daha uygun bir şekilde yapacağım. Şimdi karakterin görüntüsünü belirleyeceğiz. Sonrasında çizdireceğiz. Ve geçen sefer gibi biliyorsunuz bu kısmı nasıl olduğunu az çok. Karakterin ana hatları tamamlandı ama. Şurada bir tek şeyi değiştireceğim. Yetim paçavrası <laughs> olarak ekliyorum bu sefer. Yetim paçavramız var üzerimizde kıyafet olarak. Karakterimizin saçı ne renk? Siyah, sarı, kahverengi. Mor bu sefer yok. Onun yerine kırmızı koydum. E, mavi koydum. Mavi koydum. Bir de yeşil koydum. Bu sefer mor yok. Bu sefer mor yok. Mor yok. Aa, beyaz. Hadi beyaz koyayım. Beyaz koyayım. Beyaz olur. Yeşil yerine beyaz koyayım. Ben bir notumu alayım. Beyaz saçlı. Sıradaki polumuz göz rengi. Ne renk? Kahverengi, mavi, sarı, kırmızı, yeşil ve gri. Hadi mor o kadar çok istendi. Bunlardan birisi yerine mor koyayım. Sarı yerine mor koyayım. Aa, en sevdiğim müziklerden birisi başladı. Çok seviyorum bu müziği. Peki.
Kol. Ten rengimiz ne? Şimdi Axolotl ve elf karışımı olduğumuz için ona göre düşünüyorum. Beyaz, direkt siyah. Hani simsiyah bir ten rengi. Veya bembeyaz bir ten rengi. Pembe. Kaslı olması mümkün değil Aktiyar çünkü iki ırkı da kaslı değil. Buğday diyelim. Hadi istiyorsanız şeffaf da koyayım ama şeffaf çizdirebilir miyiz emin değilim. İstiyorsanız ama koyayım yine de. Evet, beyaz kazandı. Beyaz tenli. Baya böyle beyaz. Peki şunu sorayım. Albino mu? Albino mu bu çar? Hayır geldi. Peki. Yaşı binlerce yıla kadar gider, onu söyleyeyim. Teknik olarak binlerce yaş yıla kadar yaşayabiliyorlar. Axolotl olmasından dolayı elfler yaklaşık e, üç yüz yıl falan yaşıyor benim evrenimde. üç yüz beş yüz arası yaşıyorlar. bin civarı da şeyler, yani yedi yüz yaşına kadar falan yaşayacak tahminen. yedi yüz yaşına kadar falan yaşar. Ya daha fazla da olabilir. yedi yüzden ne bileyim bine kadar çıkabilir, anlatabiliyor muyum? bin, bin beş yüz. Level olarak da yaklaşık herhalde bir yüz yirmi yüz elli civarına kadar çıkabiliyor bu çarlar. yüz elliye kadar çıkar, evet. yüz elliye kadar çıkar seviyesi teknik olarak. İyi oynarsanız tanrı olursunuz. Valhir. İyi oynarsanız tanrı olursunuz ama iyi oynamanız lazım, anlatabiliyor muyum? Ya gerçekten. Hayır, bugünkü gibi oynarsanız imkanı yok, onu söyleyeyim. Yani e, ciddili karakteri yaşatmak için oynamanız lazım. Dikkatli oynamanız lazım. Trollerseniz imkanı yok. Nasıl bir kusuru olacak çarın ya da ne tarz? Bilmem ki abi. Göreceğiz yani, ben de daha kesin yüzde yüz emin değilim. Bir kusur koyacağım karaktere, bir problemi olacak. Ama nasıl olacak çok eminim. Saçı nasıl olsun? Uzun, toplu. Uzun, salınık. Omuzlara kadar. Kısa, asker tıraşı. Nice. Omuzlara kadar. Peki. Kabul. Ee, gözünün üstüne soralım. Gözünün üstünde çizik olsun mu? Evet olsun. Yara. Evet olsun. Dövme. Evet olsun. Doğum izi. Hayır. Olmasın. Tabi tabi. on beş yaşından, yani bu hikaye benim tahminen böyle on sene falan sürecek bir hikaye. on beş yaşından en az yirmi beş otuz yaşına kadar geldiğini göreceksiniz. Onu söyleyeyim Blade. Peki berabere geldi. Şöyle diyelim, on bir ve üzerinde dövme olur, on ve altında hiçbir şey olmaz. Geldi. Tamam, on bir ve üstte geldi. Dövmesi de varmış zaten. Varmış dövmesi. Peki. Dövme çizdirmek çok zor. O yüzden rastgele bir dövme çizse olur mu? E, dövme çizdirmemiz çok zor. Resimlere bakarsınız zaten altı yedi tane resim koyacağız ya önünüze. Hani en beğendiğiniz dövmeli olanı falan seçersiniz. Okey miyiz ona? Çünkü zor. Belirli bir dövmeyi çizdirmemiz. Okey. Tamam. Zaten birden fazla çizdireceğiz dediğim gibi. Hadi bu karakteri çizdirmeye çalışalım. Ben promptu vereceğim. Chat'te oylama yapacağız zaten. Peki hadi hadi onu soralım. Nasıl olsun stil? Anime karakteri ya da D and D stili. Anime stilini çizemedi, onu söyleyeyim. D and D stilini de çizebildi ama anime stilini de çizemedi. Çizimi bittiğinde atacağım. Merak etmeyin. Çok farklı tipler oluştu. Bazılarının ten rengi uymuyor, bazılarının dövmeleri uymuyor. Ama hepsini atacağım. Hangisini daha çok beğenirsiniz? Hani ben atayım. Ben hangisini beğenirsiniz bilemiyorum çünkü. Ben attıklarınızın hepsini alamıyorum bu arada. Bazıları elfe çok benziyor çünkü. Kyle'in gerçi attığının hepsini aldım. Ama Anka bayağı attı. Anka'nınkinden seçmek zorunda kaldım. bir.
Hafif animem, animemsi dediğim. iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, Ötükhan sekiz, animemsi. Chat'i kapatmış oldum. Kusura bakmayın. Ve dokuz. dokuzu nasıl sığdıracağım hiçbir fikrim yok. dokuz da bu. birden dörde kadar bir poll açıyorum. Bir de ya birden dörde ve beşten sekize kadar diye bir soracağım. Şey dokuza kadar. Yanlış oldu. Hangi resimler? bir dört arası, beş dokuz arası. Peki. bir, iki, üç, dört. Oo, herkes üç istedi. Peki. Ben pişirilen bu resimleri saklayacağım bu arada. Çok güzel pişirdiler çünkü. Ha, şimdi bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi asıl savaşı vermedik. Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi? Soldaki, sağdaki, sağdaki ilerleyen zamanlarda yancımız olsun. Hangisi? Sağdakini ben N P C olarak hikayeye ekledim. Bu gelecek. Sağdaki gelecek. Çok önemli bir karakter o artık. Öyleyse e, Ötükan'dan şimdi kurtulalım ve Ötükan'ı diğer tarafa ekleyelim. Bakalım Ötükhan ne kadar yaşayacak göreceğiz. Karakteri bitirdik chat. Öncelikle tebrikler. Öncelikle tebrik ediyorum. Bir karakteri daha bitirdik. Ama şimdi biterken izninizle son bir kısmımız daha var. Burayı ben de çok böyle anlık karar vereceğim hazırsanız. Başlıyoruz. Her şey yetimhaneye yapılan o saldırıyla başladı. Uyandığımızda etrafta kara silüetler vardı. İnsansı olduklarından şüphe yoktu fakat her tarafları kan ile kaplıydı. Bir tanesi bize saldırdı fakat gardiyanlardan birisi katil, önümüzdeki katili ittirip bizi kurtarmayı başardı. Ötükhan kaç! Diye bağırdı arkamızdan.
Koşarak odadan çıktık. Önünden geçtiğimiz her bir oda ölü çocuklar, ölü insanlar, ölü canlılarla doluydu. Tam o sırada bir kapının önünden geçerken hocamız bize bir kutu uzattı. Al bunu. Ötükhan çabuk götür bunu. Neler olduğunu anlamadan kutuyu aldık. Ne yaparsan yap arkana bakma. Uzaklara git. Ve bu kutuyu bir dostuma yetiştir. İsmi Akbilge. Ne yaparsan yap ama hayatta kal. Bu kutunun Akbilge'ye gitmesi gerek. Peki sonrasında ne oldu? Bir. Önünüzde bir portal açıldı. Portaldan çıkan bir el size doğru uzandı. Ve gel buraya dedi. İki. Önünüzde bir yarık açıldı. Yerin içerisinde bir yarık açıldı. Ve yanlışlıkla ayağınız takıldı. Yarıktan içeriye düştünüz. Üç. Bir canavar saldırdı ve kafanızın bedeninizden ayrıldığını fark ettiniz. Kafanızın bedeninizden ayrılmasıyla birlikte kendinize geldiğinizde Kaysut'taydınız. Dört. Önünüze bir sistem mesajı çıktı. Sistem mesajında şu yazıyordu. Nasıl Kayasut'a geldik? Bir. Portal açıldı. İki. Yarık açıldı. Üç. Bir canavar saldırdı. Dört. Önüme bir sistem mesajı çıktı. Üç dakikanız var. Hangisini yapacaksınız? Buyurun. Sevgili chat ve sevgili YouTube. Ötükhan yetim bir çocuk olarak bu noktadan sonra başına gelenlerin nedenini, ailesinin arka planını, beyaz bilgeyle olan bağını ve bu katillerin kim olduğunu araştırmaya başlayacak. Ama en önemlisi de önüne çıkan bu illüzyonvari pencerenin ne anlama geldiğini ortaya çıkarmaya çalışacak.
Kendinize geldiğinizde devasa bir çölün ortasındasınız. Üstünüzde yetimhaneden kalma birkaç parça kıyafet. Paçavra desek daha doğru. Fakat önünüzde garip bir şey var. Kafanızı sol üste çevirdikçe görüşünüzün merkezine gelmeyen bir görüntü. İsminizi görüyorsunuz. Seviyeniz yazıyor. Seviye mi? O da ne demek? Önünüzde başka bir pencere daha var. Başarıyla Kaesu'da ulaştınız. Bu da ne diye düşünürken önünüze bir pencere daha çıkıyor. Tebrikler. Yeni bir lütuf kazandınız. Harflerin arasına noktalar konulmuş bir isim yazıyor. Markus'un gelecek gardiyanı. Sizin sayenizde geleceğin kurtarıcılarının dünyaya geleceği garantilenecek. Hayatta kalın. Ve bulunduğunuz döngünün son döngü olduğundan emin olun. Eğer başarısız olursanız her şey baştan başlar. Kahramanların doğması size bağlı. Son.